Bir, iki, üç.
Nasıl da ansızın çıktın karşıma, kalbimi gönlümü verdim ben sana. Olamazdık bu aşkta sen başkasıyla. Sevgilim ne yaptım sevmekten başka. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenirsin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Ecel gelse alamaz, sen kaderimsin. Ansızın bir sızı girdi gönlüme, hapsolmak istedim o gözlerinde.
Buradan tut, annenin ayağı gözükmesin.
Veremezsin beni artık ellere.
Annenin ayağı gözükmesin, şuradan tut.
Seviyorum ben seni artık işte. Sevgi hasreti sende tatmıştım, acı tatlı günleri hatırlamıştım. Karşıma çıkınca hep ağlamıştım. Yalnızım sevgilim, yalnızım artık. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenirsin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Ecel gelse alamaz, sen kaderimsin.